Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yine sizin yorumlarınızdan gelen en farklı challenge'lar deniyoruz. Niye yorumlarınıza daha fazla odaklandık bu hafta? Çünkü arkadaşlar çok kızdınız. Uzun zamandır bizim yorumlarımızı yapmıyorsun diye ben de tamam dedim, sizin yorumlarınızı yapayım da bağırıyorum falan filan. Böyle çirkefleştik. Bayağı mahalle ağzına döndük. Sonra ben korktum. Kabul ettim, döndüm, sizin yorumlarınızı yapacağım. Hocam bugünkü yorumunuz çok tatlı. Çok hoşuma gitti, beğendim. Enderface demiş ki bu reis. Challenge. Depar yapmadan rakibe iki fark atamazsan bir legend bir icon demiş. 37 kişi de beğenmiş. Ondan sonra eğer demiş video alırsan da adım Arda demiş. Peki Arda, peki ne bağırıyorsun ki?
Aslında sempatik, iyi çocuğum ben.
Depar atmadan nasıl iki fark atacak? Hocam futbol zaten bir koşu oyunudur. Koşmamak futbolun doğasına aykırıdır. Peki kadroda niye geç Beckham var? Soracaksınız. Diğer ceza yedi bir önceki videoda. Ben de direkt tamam derim, bunu alayım, lanet olmasın. Öyle bir durum. Kanka hala like atmadın ya. Tamam, like'ı da attım. Bağırma la. Şimdi yorum yaz. Challenge yaz. Belki sen ikini yaparım bir sonraki videoya. Yazsan arkana depar tuşuna basmama challenge, koşmama challenge, kaplumbağa challenge geliyor. Oynat bakalım. Evet hocam güncelleniyor. Rakibimiz geliyor. Bakalım rakibimize. Ahmet Bey. Vay, ben de Remzi Bey. Memnun oldum. Hayırdır lan, ne bu ciddiyet? İngiltere prensiyle mi konuşuyorum? Ay, bir insan kendine niye bey der? Yalnız soyadı beyse çok fena bozulurum. İnşallah değildir. Şöyle bakalım. Halan en aşağı bakıyor. Baksın. Sıkıntı yok. Hocam depara basmadan böyle yapacağız. Eğer yanlışlıkla depara basarsam da ne olacak? 5 saniye bekleyeceğim. Ve 2 falan atmaya çalışacağım. Rakibin kadrosunda bu Camavinga'yı BD mi dağıttı oğlum? Herkes de var. Messi solda oynuyor. Güzel. Farklı. Martinez, Sancho, Ronaldo üçlüsü. 5010 takım gücü. Ahmet Bey hızlı geldiniz efendim. Peki peki. Hızlı giden atla ilgili bazı söylentiler var. Biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz. Görüşeceğiz. Cehenneme hoş geldiniz mi? Severiz. O cehennemden yürüyerek çıkacağız aslanım. Koşmakla yok. Hadi.
Bir gol Emmanuel Emenike. Mükemmel bir gol daha Kadıköy'de. Emmanuel Emenike taraftarların önünde şov yapıyor.
Evet hocam, siz Ahmet'in kadrosunu görmediniz az önce, ben kendi kendime salak salak <laughs> konuşmuş. İşte Elgato donmuş, tamam Ahmet'in kadrosuna bakın, 40 saniye kaldı oyun durdurma sürem. Ya bakamayanlar da bir durdursun kardeşim, hadi başlıyoruz. Tamam Elgato geri geldi hocam, tövbe estağfurullah, bir daha olmaz inşallah. Hocam pres tuşu yok. Pres tuşu yok değil lan, depar tuşu yok. Hocam yavaş gidiyoruz. Yavaş gitmemiz lazım. Neyse, baskı tuşuyla çift presle defans yaparken en azından oyuncular hızlı. Depara basmıyoruz o konuda. Ama işte atağa çıkarken ne yapacağız? Tamam. Beckham'ı geri çekiyorum. Camavinga. Carlos'u gördü hocam. Carlos'tan şöyle Rashford'a. Rashford'dan Rashford. Hadi bakayım. Koşmuyor. Koşmuyor. Aa, atıyordum. Atıyordum. Tamam. Tamam hocam, sakin. Beckham. Bıraktı hocam, Rashford'a doğru olmadı. Beckham bir daha bıraktı Rashford'a. Rashford Rummenigge'ye. Depar tuşu olmadığı için bekleyemezdim. Depar tuşu olmadığı için bekleyemezdim baba. Direkt vurmam lazımdı. Evet hocam. Güzel orta gol getirir Steven Gerrard. Şöyle Rume. Ah be.
Gerizekalı mıyım ben? Ben gerizekalı olabilir miyim acaba? Tartışılır hocam. Tartışılır. Burada iki kişiyi Sancho'ya göndersek Sancho hiçbir şey yapamaz. Beckenbauer'cum hop Albert Ferrer'e. Ferrer bıraktı Beckham'a. Beckham'dan Vieira'ya. Evet garip işler peşindeyiz. Atağa çıkarken o kadar zorlanıyoruz ki şu an. Şimdi arkadaşlar Ronaldinho. Tamam bıraktı Rashford'a. Rashford. Oğlum bari paslarla gidek kendi kendine koşsun bunlar. Evet Rashford. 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 Çataldan da kurtarmazsın. Şu yaptığın ahlaksızlıktır Ahmet Bey.
Sana ne?
Terbiyemi bozmak istemiyorum size karşı ama şu yaptığınız da gerçekten ahlaksızlıktır. Gerrard güzel orta oğlum. Oğlum bu duran topları çok değerlendirmem lazım. Dönderme Sancho'yu. Messi'yi dönderme. Oha oha Martin. Oha! Adam topu uzaklaştırdı Hacı abi. Evet Campbell. Evet Campbell. Bir Martinez'den dalan şut yemediğimiz kalmıştı. Gerçekten sen bizi dillere düşürecek. Ana! Pasın güzelliğini gördün mü? Bak. Bak bak bak. Baba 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 baba. Baba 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 gel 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 de depar tuşuna basmadan bak bak bak. Koşmak yok koşmak. Ama Verkaç da var ya ne yapıyorum adamı kaçırıyorum ya. Ben tuşa basmadan adam koşuyor gördün mü? Yani öyle işin de çakallığını yani biliyoruz yani. Top sürmektense paslı gitmek daha mantıklı. Defansta da çift presden iş yapıyorum. Adamları hızlandırıyorum. Oğlum var ya bazen kendime hayran kalıyorum ya.
Hafif bir ego var mı sizce?
Skin the color of bark.
Keşke ben bu zekayı başka yerde kullansaydım. Abi koşar mısın? Koşmuyor evet. Hocam Gerrard. Aha bırak Ronaldinho'ya. Ronaldinho Rashford'a. Rashford Rummenigge'ye gelişine vur. Tamam. Hocam Rashford bastır abi bastır. Delikanlı gibi. Bir daha delikanlı gibi. Tamam. Beckham'a atsam bak işte burada depara basmam lazım. Beckham kullanıyor. Kim plase atacak? Vieira mı? Bak burada garip şeyler oluyor. Evet koşmuyorlar. Koşun abi koşun. Ay tamam yalandan bizde kaldı ha. Oba oba oba. Camavinga'yı getirmiş. Sol beki getirmiş. Anasını satayım. Utanmasa kendi koşacak. Ahmet de. Ahmet'e çok yüz verdiğimizi düşünüyorum. Aha mesela burada Albert Ferrer koşmuyor. Mecbur presle koşacağız. Bak geri çektim Ferrer'i. Araya pas atmasın. Campbell gelir Ronaldo'yu çakar. Çaktı mı? Çaktı baba. Uzaklaştır. İlk yarı 1-0 benim bir tane daha gol atmam lazım. Minimum 2 fark dedik çünkü. İlk yarı baktığımızda sadece pas oynamamız sıkıntı. Çünkü adamları koşturamadığımız için her yerden pas atmak zorunda kalabiliyoruz. Ama 3-2 şutumuz iyi. Onun şutu daha az. Üstün oynadık diyebilir miyiz? Ahmet Bey sizce diyebilir miyiz? Bence deriz Ahmet. Ahmet. Adamlar zaten kendi kendine koşuyor. Uzun top at dur. Çok mantıklı. Kötü bir duruma düşersem bunu yapar mıyım diye. Hani kendimle şu an çelişebilirim. Belki de yaparım. Yani. Hocam Ferrer, hocam Gerrard şöyle, Ronaldinho, hocam Rume, hocam Rashford, hocam Ronaldinho, hocam Rume, hocam Rashford.
Arkadaşlar az önce ben ne fark ettim biliyor musunuz? Ben zaten depar tuşuna basmıyorum. <laughs> Ben sürekli <laughs> kaç yapıyorum. Ben depar tuşuna basmıyorum ki. Bir Messi'yi koştururken <laughs> güzel ama bazen koşmamız gerekiyor. Mesela şurada depara basmam gerekiyor. Hocam. Hayır, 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 hayır. Kaleciyi çıkardım. E'yi, E'yi, E'yi. Hocam Vieira. Şimdi indi aşağı Rummenigge'ye. Rummenigge'den Vieira'ya. Vieira'dan Rashford'a. Rashford gördü Ronaldinho'yu. Ronaldinho. Şöyle kaldırdı Rashford'a. Rashford bıraktı. Rummenigge. Oynuyorsun. İndiriyorsun, kaldırıyorsun, vuruyorsun, bir şeyler yapıyorsun ya. Şapşik şapşik. Ahmet Bey, özür dilerim. Devam ediyoruz çiçeğim. Ama bazen böyle topu işte oyuncuyla sürmem gerekirken çok kullanıyormuşum depara, orada sıkıntı yaşıyorum. Ama ekstra ver kaçlarından da bu... Kaç tane attın lan? Kaç tane attım? Ahmet yaz lan Instagram'dan bana. Öyle kaç golün var? Bak baba baba. Baba baba Ronaldinho bile kaçar. Baba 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 baba. Oynuyorsun. Oyuncu koşturmazsan. Hocam. De Ligt, Rashford. Hocam Messi. Çevirttirmeyin lan. Çevirirse adam değilsiniz oğlum bizim takım. Gördün mü Ferrer'i hemen. Söz konusu adamlık hocam. Ferrer yargı modun. Evet. Burada Locatelli'ye attığımız bir top. Bizden birileri var mı? Yani bizde bazı garibanlar vardı. Ferrer koşar mısın? Ya Maradona ki Ferrer Allah aşkına sen koskoca Ferrer'sin ya. Ferrerbahçe falan anladın mı yani? Ferrer'in büyüklüğünü anlatmak için bu da Fenerbahçe'de övgüler yağdırdım. Bu golü de Fenerbahçeli kardeşlerim için yedim gibi böyle buradan bağlasam olur mu? <laughs> Fenerler bir like atar oğlum ya. <laughs> Ne yapayım ben az önce satayım. Tamam. Hadi şimdi arkadaşlar Torres'i çekiyoruz. Owen'u çekiyoruz. Cruyff'u çekiyoruz. Ekranı niye kapattık biz? Geri zekalıyım beyler ben ya. <laughs> Vallahi bak çok bazen çok saçma şeyler yapıyorum. Devam diyoruz. Hadi Ahmet hadi. 3-1 şu an Icon Legend silmeme gerek yok. York mu? Buradan Yorke'ye de selam olsun. Yorke fanları da like at anasını. Bu video trendlerde hocam. Herkesten like istedim anasını satayım. Oy tamam tamam tamam. Adam koşturamayacağım için arkadaşlar ne yapayım? Bak burada Davis ne yapar? Saçmalar. Saçma. Saçmala. Saçmala Davis. Davis saçmalar mısın? Messi sen saçmalar mısın? Vieira erkeğim. Erkeğim. Gerçekten hocam şöyle Cruyff'u gördük. Hocam ben burada nasıl çeviririm bunu? Kırmızı falan var mı hocam be? Hocam kartlara bir bakar mısın? Ben bir kırmızı alabilir miyim? Arkadaşlara muz rica ediyorum. Lütfen be hocam. Bir ver lan. Ronaldo. Oğlum ben bir gol yersem şu an bayağı Ahmet Bey beni tokatlamış olur. Olmaz. Ahmet'im. Ahmet'im kendine gel. Burada Vieira geldi. Sen kimsin dedi. Baba gerçekten Vieira gibi 3 tane adamım olsa bak fethederim dünyayı. Parti kurarım. Oy vermeyenleri Vieira'ya şey yaparım.
Yönlendiririm. Ronaldo'cum verir misin be? Bugün suyu günü değil çiçeğim. Bugün Vieira'nın günü. Bugün Ferrer'in günü. Hocam bugün Vieira'nın günü. Dedik zaten. Dedik. Aynı futbolcu iki kere söyleyince daha güçlü olmuyor anasını satayım. Kendine gel. Aha. Aha. Cruyff. Torres. Torres. Ben buradan depara basmadan ne yapacağım? Hiçbir şey yapamayacağım. <laughs> Yani arkadaşlar yani burada deparın dönemini anlıyorsunuz. Bitir hoca, bitti. Ne oldu lan? Ahmet Bey ne oldu lan? Ben ne kibarım ne kuroyum. Ahmet Bey ne oldu lan? Gerçekten güzel. Baktığımızda futbolumuz gayet müthiş, üstün, tatlı, harikulade, tadından yenmez. Müthiş bir şeydi yani. Anlatmaya gerek yok, yemin ederim. Hani böyle gurbete gidersiniz de eve dönersiniz. Annenizin yaptığı ilk kahvaltı var ya. Öyle bir maç. Anlatmaya gerek yok. Hocam çok da üstün oynamadık da havasını ne yaptıysam. Neyse oğlum, challenge'ı kazandık ya. Legend da silmedik. İlk da silmedik. Hepsi bana kaldı. Oo canıma da eski. Hadi bana challenge ikon sildirecek challenge'lar 1446 buradan Maraş selam olsun. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.